Georgia ormanlarında devasa bir malikane gizli olduğunu biliyor muydunuz? Sahibi kim? Bildiğim kadarıyla milyarder film yapımcısı Tyler Perry 2013 yılında 1000 dönümden fazla bir arazi satın alıp tepelerin muhteşem manzarasına sahip tenha bir yere evini inşa ettirdi. Yaklaşık 40 bin metrekarelik malikane, 8 yatak odası ve 12 banyo içeriyor. Arazide özel bir uçak pisti de bulunuyor. Lüks olanakların yanı sıra organik bir çiftlik de kurulmuş. Perry, malikaneyi sadece konut olarak değil, bazı filmlerinin çekim yeri olarak da kullanıyor. Barack Obama başkanlığı döneminde Obama'ya burada bir parti vermiş. Prens Harry ve Meghan Markle da burada konaklamış. Bugünkü değeri 100 milyon doların üzerinde tahmin ediliyor. Burayı hiç gördünüz mü?